Bugün sizlerle kavun çekirdeğinden süt elde edeceğiz. O sütten de dondurma yapacağız. Kavunlu dondurma. Ee, bu sütü çok faydalı, çok organik bir süt oluyor aslında. Çocuklarınıza içirebilirsiniz, keklerinizde kullanabilirsiniz. Şöyle bir su bardağı kavun çekirdeğim var liflerle beraber. Böyle benim gibi bardağa koyarsanız ölçümleri daha kolay olur sizin için. Bir su bardağı çekirdeğe yarım su bardağı su ekleyeceğiz. Önceden bu kavun çekirdeklerini kuruturlar. Daha sonra da taşla veya havanla döverlermiş de. Tabii artık her şey kolaylaştı. Rondoda çekeceğiz şimdi. Yoğun bir e, sıvı elde edeceğiz. Şöyle çok böyle akışkan olmayacak. Onun için suyunu yarı yarıya koyuyoruz ve çekmeye başlıyoruz. Püre haline getireceğiz. Bakın çekirdeklerim ezilmeye başladı ve yoğunlaştı suyum. Biraz daha çekeceğim. Ortalama üç dört dakika kadar çevirip daha sonra bunu süzeceğiz. Sütümüz hazır arkadaşlar. Rengi biraz daha açık olsun diyorsanız, gerçi biraz videoyla da alakalı e, koyu görünüyor olabilir. Bakın yoğunluk bu şekilde, konsantre meyve suyu gibi. Bunu bu şekilde içe, içebilirsiniz. İçerisine eğer tatlı gelmiyorsa biraz bal ekleyebilirsiniz. En son çare süt ekle, şey pardon şeker ekleyin. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Şöyle bir cezve alacağım. Bir tatlı kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı toz şekerim mevcut. Bunları karıştıracağım. Az yapacağım için cezvede yapıyorum. Siz çoğaltabilirsiniz. Artık kavun sütümü bunun içerisine, bakın yoğunluğu görüyorsunuz, ekliyorum ve kısık ateşte pişirmeye başlıyorum. Koyulaşıncaya kadar karıştırarak pişireceğim. Topaklanmamasını sağlayacağım. Mini çırpıcınız varsa onunla da yapabilirsiniz. Topaklanırsa en son şöyle bir blenderdan veya robottan geçiririz tekrar. Bakın kaynamaya başladı bile. Bakın göz göz oldu, tıpkı puding veya muhallebi gibi. Yoğunluk bu şekilde. Artık kapatmam gerekiyor çünkü çabuk dibine tutar bu. Göz göz olduktan sonra kapatabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çocuklar için olan bir dondurma kabıma hemen aktarıyorum.
Hem çocuklar dondurmayı sever. Gördüğünüz gibi bir kavun çekirdeğinden hem dondurma elde ettik hem de süt elde ettik. Hangisini isterseniz onu yapabilirsiniz. İsterseniz bir pet bardakta da yapabilir, dondurabilirsiniz. Artık çözüm size ait. Bunu hemen buzluğumuza atacağız. Benden bir bardaktan beş dondurma çıktı. Bir donduralım bakalım, sonuçları hep beraber görelim.